Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlere devam ediyoruz. Tiny Tank serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Öncelikle rastgele çizgilerimi çiziyorum. Daha sonra ölçülerimi gireceğim. Ve evet, birleştirdim. Şimdi ölçüleri giriyorum. Önce burayı verelim. Evet. Şimdi yine revolve işlemi yapacağız. Yanlış seçtim. Kendi ekseni etrafında döndürüyoruz. Evet. Ve okeyledim. Şimdi köşelerde yine chamfer'ımız var. Onu yapacağım hemen. Bu da tamam. Evet arkadaşlar, bu çizimimiz de bitti. Bununla birlikte ikinci parçamızı da tamamlamış olduk. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.